Merhabalar, ben Fransi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlıca. Ee, en son Havuç Köyü'nü tamamen bitirmiştik. Sadece bir tane almamız gereken bir şey vardı. Ee, sinekleri nereye bırakabiliriz? Havuç yediklerini biliyoruz. Mavi köyün burada olduğunu. Evet, orada bir havuçumuz var. İyi ki taşımış oluruz bu arada. Bunu... Hmm, evet, tahmin ettiğim gibi. Burada sinekleri alacağız. Bu havucu yedireceğiz. Şu havucu yiyor mu çok merak ediyorum. Evet, bu havucu yemiyor. Şuraya bırakalım. Yüksek ihtimal buradan. Buna bastığımız zaman evet, ilerleyeceğimiz kapı açılacak. Fakat şurada evet, daha keşfetmediğimiz bir yer vardı. Ona da bir beraber bakalım. Dik olması önemli değildi. Üzerine çıkabiliyorduk. Buradan şuradan zıplayarak bunun tepesine çıkabiliyorduk. Burada su var. Su sinekleri almak için genelde. Ee, burada da bir puzzle var. Ve burada bir havuç var. Ee, o sinekleri buraya geçireceğiz sanki. Ama nasıl geçireceğiz? Şuradan devam edelim mi? Sanki orası da buraya çıkıyor gibi. Çatlak bir tuğlamız yok derken evet, gözümüzden kaçırmamamız gereken bir yer. Sen benle geliyorsun. Dıdıdıt. Metal. Yükselebiliyoruz. Aklımızda bulunsun. Evet, burada afiyetle bunları yedirelim. İlk başta. Bundan sonra bir bırakalım sinekleri. Çok ses yapıyorlar. Hmm. Buna basınca ne oluyor? Bu bunu hareket ettiriyor. Olması gerekiyor. İlk başta bir yukarı çıkalım. Tamam, buradan böyle bir yürüyerek buraya geldik. Hmm. Burada bir şeyler var. Yukarıda bir şey var.
Hmm, yukarıya çıkışımızı bu sağlayacak. Yani burası aktif basılı olmak zorunda sanki şöyle. Ama öyle olursa biz nasıl çıkarız? Buradan bağlanır mı ki? Çok uzak, bağlanmaz. Hmm. Şöyle yapacağız. Okey. Şimdi bir kez daha basalım. Hadi bakalım. Bizi çıkar tepeye. Tamam. Burası bir kapı açtı. Merhabalar. Çelik, tahta, altın var diğer tarafta. Başta şuraya bir düşelim de. Burası sanki gizli bölge diyecektim. Tamam. Hmm, tekrardan bir çıkalım. Şuna dokunarak çıkabiliriz. Burada yapacağımız bölge buradan buraya gidip buraya böyle bir küpümüzü koymak. Bizim ne yapıyor? Evet. Sanki kısa yol bulmuşuz gibi hemen tepeden atlamadan önce bir düşünse miydik diye düşünmedim değil. Hmm. Bize bir zıplama tahtası verdi. Buraya çıktık. Ama bizim amacımız buraya çıkmadan önce sanki şunları almak. Ha, onları şunları da alabilirmişiz. Alamazmışız. Evet, orası kapandı. Başta şu altınlarımızı alalım. Hı hı. Tahmin ettiğimiz gibi burası kapandı. Ve buraya tekrardan aşağıdan gideceğiz. Buradaki bu ahşabı neden istiyor acaba?
Çünkü iyi bağlayamazsak böyle olur diye istiyor herhalde. Hı, orası açık. Şimdi tekrar oraya gitmek için şöyle yapacağız. Hop. Shadow. Buradaki puzzle'ımız da bitti. Ta burayı geçtik direkt. Şu isteyecek hepsini yediler. Evet. Selamlar. Evet. Buralar karşı tarafta sanki çok fazla hı hı, tahmin ettiğimiz ordu var. Evet. Hepinizi öldürdüğüm için mutluyum derken suratımıza headshot yedik. Şöyle patlatalım. Öldürdük. Ama öldük de. En son save noktamız. Hızlıca pişelim ve altınlarımızı alalım. Şu ateşin içinde de altınlarımız var. Evet. Aldık galiba onları. Hı hı. Burada gizli saklı bir şeyimiz var mı? Yok gibi. Havuç köyünde olabildiğince zamanımızı geçirdik. Evet. Çok değişik bug'ları var bu oyun. Mavi köy. Sanki şu aşağıda aşağı ha, geri çıkmamız için olan bir şey. Biz bunu sanki şöyle yapabiliriz. Bunun tepesinden sanki yukarıya çıkabiliriz gibi. Tamam, vazgeçiyorum. Evet. Basalım bakalım. Aa, burası evet geri çıkmamız için ama bu çözdüğümüz puzzle. Geçtiğimiz yerler buralar.
Duracell pilimiz orada. iki yüz elli dört paramız var. Evet, artık şunu çekebiliriz. Ve bunu basıp buradan zıplayabiliriz. Nereye geldik? Bir önceki yaptığımız puzzle'a. Bir haritadan bakalım. Hmm, şurayı bir silelim. En son haritada böyle bir şey çizmişiz. Devam edelim. Haritadan pek bir şey anlayamadım şu anda. Evet, şurada tabi geri dönerken de kaçırdığımız puzzle'ları yap, yapmamaz, yapmayalım. Şununla şunu birleştirip şuradan şöyle ateş edersek mora dönecekti. Burası uzayacaktı. Onun tepesindeki de altınları biz de güzelce alacağız. Hatta e, bunun devamı da varmış. Ben devamını hatırlayamıyordum. Buradan buraya gidip bu tepeye, tepesine çıkmak. Hatta buradan da böyle uzaklaşarak buraya gelmek ve buradan bir top ateşlemek. Hmm. Ya da hmm. Şu kısa yolu açtık. Buradaki top ne işimize yarayacak? Alalım topu. Kısa buradan geçersek iptal ederiz. Neyse, buradaki puzzle zaten yüz altmış altı istiyor. Biz de yarısı kadar var. Buradan devam edelim. Şurası bir yere bağlanıyor. Hmm. Burayı çözdük mü acaba? Evet, çözmüşüz ki burayı açmışız. Burası nereye gidiyor bir bakalım. Buradayız. Burayı açmıştık. Ee, burada satıcıda almadığımız bir şey var mı? Satıcı şurada olması lazımdı. Para ver diyor. Burası boş. Merhabalar. Seni atayım. Evet, altınları almıştık. Onu açmıştık. Bu ne diyordu? Tüm tahta mezarları evet yok edemeyiz hala. Denemedik gerçi. Güçlendikten sonra güçlendikten sonra acaba kırabiliyor muyuz? Bunu denemedik.
Bakalım. Evet, hala kıramıyoruz. Bunun için ekstradan şeylere ihtiyacımız var. Neyse, artık bu duvarları kırabiliyoruz. Ve mavi köye doğru gidiyoruz. Sarı topumuz da var. Evet, öldürdük. Sarı topu şöyle fırlatalım. Evet, bir yerden daha doğuyor. Tahminim şurada vardı. Şu kırmızı ay parçasını da koyalım. Şunun dışında ne yaptık acaba? Şurada bir yerde. Evet. Burada hem geriye dönük bir bakış atarak hem de ileri dönük bir bakış atarak bölümümüzü nokta, noktalandıralım. Mavi Köy'ün kralına gideceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın.